Aker 2013-2014 Sonbahar Kış Çanta Koleksiyonu, bordo, lacivert, kahverengi, gri gibi soğuk kış renklerinin hakim olduğu şık bir koleksiyon sunuyor. Çantalarda en fazla kullanılan detaylar, trok detaylar, farklı zincir formları ve fermuarlar. Süet, suni deri ve %100 deri malzemelerin kullanıldığı çantalar, yılan derisi dokulu ve ipek dokulu çantalara farklı bir şıklık katıyor. Özellikle leopar desenli, ipek ve rugan karışımı çanta sanırım bu sezonun en favori çantalarından. Aker'le özdeşleşen neredeyse her sezon görmeye alışık olduğumuz klasik şal desenli orta boy modeller de yeni sezonun en gözde modellerinden diyebiliriz. Gece kullanımları için ideal olabilecek küçük çantalar da var. Bunlar daha çok trop detaylar ve zincir trendleriyle bir araya getirilmiş. Koleksiyonda öne çıkan çanta modellerinden biri de üçgen formlu kapaklı çantalar. Özel deri bir malzeme ve süet deri karışımı olan çantanın kahverengi, siyah ve saks mavisi renkleri mevcut. Aker giyim koleksiyonu ile uyum içerisinde kullanabilir ve rahatlıkla kombinleyebilirsiniz.